Bu hafta da her türlü sansüre inat. Şimdi sıra milletin kürsüsünde. İktidarın yalanlarının mağdurlarından biri, emekli polis memuru Erdinç Emecan kardeşimiz aramızda. Buyurun Erdinç Bey kardeşim, söz de kürsü de sizindir.
Herkese merhabalar. Erdinç Emecan, emekli bir polis memuru. Sayın Genel Başkanım, sayın vekillerim, saygıdeğer misafirler ve değerli basın mensubu kardeşlerimiz. Konuşmama Ulu Önderim Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle başlamak istiyorum. Herkesin vicdanı kendi polisidir. Polis vicdanı olmayanların karşısındadır, diyor Ulu Önderimiz. Biz polisler ve emeklilere, hani vatandaşın sen benim kim olduğumu biliyor musun dediği emekli polisler ve polisler. Ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in kalkanı olarak tanımladığı günün 24 saati bir uç beyi gibi gece gündüz 24 saat vatandaşın hizmetinde olan polis ve emekli polisleri. Sevgili arkadaşlarımız, sevgili büyüklerim, ben ortaokul mezunu bir emekli polisim. 1985 yılında teşkilata girdim. Çeşitli nedenlerle liseyi bitiremedim ve 28 yıl görev yaptıktan sonra emekli oldum. Özel harekat şubelerinde çalıştım, kırsal alanlarda çalıştım, terörle mücadele şubelerinde görev yaptım. Dağda, bayırda, ovada, şehirde, karakollarda, gece gündüz saat mefhumu olmaksızın. Çok ağır işler yaptıktan sonra en hafif göstergeyle emekli oldum. Ek göstergem 650. Yani devlet memurluğu statüsünde en alt dereceden emekli oldum. Ve gururla söylüyorum ki devletim bana 2988 lira maaş tefrik etti. Ben bu maaşı alıyorum. 2988 lira. 2 liram daha olsa 3000 lira olacak. 3000 lira diyemiyorum.
Emekli olduktan sonra kendi geçim derdime düştüm. Arayışlarda çalıştım. Ailemin geçimini nasıl temin ederim diye geceli gündüzlü sabahlara kadar çalıştım. Şimdi halkımız, vatandaşımız polisi belinde tabancası, sırtında üniformasıyla tanıyor. Oysa bizim iç dünyamız, ruh halimiz, psikolojik yapılarımız, biz de halkın içinden geldik. Sizin çocuklarınızız. Biz tatil bilmeyiz. Onu en baştan söyleyeyim. Bizim için en, en güzel tatil köye anamızın babamızın yanına gidebilmektir. Biz böyle Antalyalarda, Bodrumlarda, Kuşadası'nda, deniz kenarlarında tatil bilmeyiz. Görmedik. Biz emekli olduktan sonra bize verilen ikramiyelerle değil ev sahibi olmak, bir evin balkonunu dahi satın alamayız. Değerli arkadaşlarımız, bizim yıllardır kanayan bir 3600 ek gösterge meselemiz var. Kangren duruma gelmiş bir 3600 ek gösterge durumumuz var. Tabii 3600 nedir? Vatandaşa 3600 nedir diye sorduğumuzda vatandaş bize diyor ki siz 3600 lira maaş mı istiyorsunuz diyor. Yani biz 3600 lira maaş istemiyoruz. Biz 3600 ek göstergemizi istiyoruz. 1995 yılında jandarma astsubaylarının mezun olmuş olduğu hazırlık eğitimleri üniversite statülerine getirilerek jandarma astsubaylarına tahsil farkı gözetmeksizin 3600 ek gösterge tahsis edildi. Kardeş kurumumuz, onlar da İçişleri Bakanlığı'na bağlı, biz de İçişleri Bakanlığı'na bağlıyız. Ama bizim mezun olduğumuz polis okulları aynı statüye getirilemeyerek 3600 ek gösterge bize tahsis edilmedi ve emin olun ki sizlere temin ederim ki 26 yıldır bunun mücadelesini yapıyoruz. 3600 ek gösterge alırsam az önce sizlere arz ettiğim gibi 2988 lira olan maaşım gerçekten 3600 lira olacak. Gerçekten 3600 lira olacak. Üniversite çağında bulunan çocuklarımız, ailelerimiz, geçim darlığı çeken arkadaşlarımız, bizim içimizde ayakkabı boyacılığı yapan arkadaşlar var. Bizim aramızda şantiyelerde bekçilik yapan arkadaşlar var. Bizim aramızda sokaklarda 16-17 saat seyyar satıcılık yapan arkadaşlar var. 60-65 yaşından sonra topuklarına kan inen arkadaşlarımız var. Bizim arkadaşlarımız da emekli olduktan sonra Çalışmış olduğumuz ağır meslekten dolayı ortaya çıkan şeker, tansiyon, diyabet, kalp hastalıkları say say bitmez bizim arkadaşlarımızın hastalıkları. Bize 2006 yılında seyyanen hükümetimiz tarafından 100 lira bir para verildi. Arkadaşlar o 100 lira 2006 yılında 79 dolar ediyordu. Bugün o 100 lira 12 dolar ediyor. Bilmem anlatabildim mi? Hala 100 lira. Bizim çarşı ve mahalle bekçisi kardeşlerimiz var. Bizim sivil memur arkadaşlarımız var. Bizim hala 3600 ek gösterge almamış emekli emniyet müdürü abilerimiz, meslek büyüklerimiz var. Bir de bir kanayan yaramız daha var. Polis intiharları. Artık beşer beşer, onar onar ölüyoruz arkadaşlar. 1900 düzeltiyorum. 2020 yılında geçen yıl 84 arkadaşımız kendi canına kıydı. 2021'in henüz ilk 3 ayında ne yazık ki 17 arkadaşımız intihar etti. Henüz dün öğlen saatlerinde Antalya Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görevli Adem isimli bir arkadaşımız intihar etti. Bakın dün intihar sayımız 17 idi, bugün 18 oldu. Yarın kimin, hangi ilde, hangi arkadaşımızın intihar edeceğini bilmiyoruz. Buradan Emniyet Genel Müdürlüğümüze sesleniyorum. Sayın Genel Müdürlüğümüz, biz yıllarca faili meçhul cinayetleri çözmüş insanlarız. Lütfen hasreten rica ediyorum, bizim intihar sorunlarımızı çözünüz. Sorunu söylüyorum, çözümünü de söylüyorum. Bizim rehabilitasyon kliniklerine ihtiyacımız var. Artık Genel Müdürlük duysun bu feryadımızı. Devam edeceğim arkadaşlar. Dünyayı ve ülkemizi sarsan Covid-19 illetinden dolayı Emniyet Teşkilatı'ndan sayıları net olmamakla birlikte yaklaşık 1000 arkadaşımız Covid-19 virüsünden maalesef vefat etti. Gerçek sayıyı da öğrenmek istiyoruz. 900 ile 1000 arasında olduğu söyleniyor. Genel Müdürlüğümüz ve Sayın İçişleri Bakanlığımız bizi bu konuda lütfen bilgilendirsin. Sağlık Bakanımız sayıları söyleyebiliyor sağlık personelinin ama biz de bilmek istiyoruz.
Bir de geçen hafta 10 Nisan Polis Haftası'ydı. Biz her 10 Nisan'ı coşkularla kutlardık. Ama ne yazık ki bu 10 Nisan'da yine biz görülmedik, yine biz duyulmadık, yine biz ciddiye alınmadık ve yine biz unutulduk. Bundan böyle 10 Nisanlar bizim için bir kara gün oluyor. 3600 çalışmalarımızda sorduğumuzda hep çalışmalar devam ediyor diye oyalandık. Bu çalışmaları hangi grup yapıyorsa, hangi ekip yapıyorsa bu çalışmaların içeriği ne zaman bitecek, hangi aşamada? Çalışma bitti mi, bitmedi mi? Bu çalışmaları yapanlar da emekli olmak üzere diye düşünüyoruz. Çünkü 26 yıldır bu çalışmalar yapılıyor. Bir de bizim kamu yararına çalışan bir polis emeklileri derneğimiz var. Onunla ilgili kısa bilgiler vereyim. 1948 yılında çok büyük abilerimiz kurmuşlar. 1960 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla kamu yararına çalışan rütbesi alınmış. Ülkemde 161 bin polis olmasına, polis emeklisi olmasına rağmen maalesef bu derneğimiz 5-6 bin civarında üyeyle liyakatsız bir yönetim ile atıl bir durumdadır. Buradan Dernek Genel Başkanı'na da sesleniyorum. Lütfen online olarak açsın, arkadaşlarımız üye olmak istiyor. Üyelik işlemlerini başlatsın. Ha, beni de ihraç ettiler. Bu arada söyleyeyim dernek üyeliğinden. Beni de ihraç ettiler dernek üyeliğinde. Beni ve 22 arkadaşım Antalya'dan, Türkiye çapında da 45 arkadaşımı ilan ettiler. Dernek Genel Başkanı'na sesleniyorum. Teşekkür ediyorum beni ihraç ettiği için. Fırsat buldukça sürekli ona da sesleneceğim. Ha, bu şey, derneğin 43 tane şubesi var Türkiye çapında. Onu da söyleyeyim. Yani yayılmışız yani ama şey yok. Faaliyet yok. Hiçbir emekli arkadaşımızın elinden tutulmamış. Ben size daha ne anlatayım? Sorunuz varsa alayım. Sevgili arkadaşlar. Sizleri fazla başınızı ağrıtmayacağım. Son bir sözlerim var. Yorulması bile yadırganan bir meslek grubudur polislik arkadaşlar. Oysa ne yorulduk bir bilseniz. Yürek yorgun, hatıralar yorgun, polis yorgun, ailesi yorgun, polisin çocukları yorgun, polisin akrabaları yorgun. Bize bu fırsatı veren sizlerle 98 yıllık meclisimizin çatısı altında ilk defa bir emekli polis memurunu buluşturan İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener Başkanımıza, Bu konuda bizlere mihmandarlık ve önderlik yapan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sizi sorunlarımızla hafifçe böyle dinlettirdiğim için teşekkür ederim. Sürçülisan olduysam affola.